B D D Astroloji'den sevgiler. on Haziran iki bin yirmi bir önemli bir güneş tutulması bizleri bekliyor. Bu güneş tutulması üç buçuk yıllık bir dönemi, üç buçuk yıllık bir sahneyi önümüze açacak açıkçası. Ee, gelişmeler de haliyle e, kolay olmayacaktır. Bununla ilgili önemli başlangıçlar yapacağız. Neden? Çünkü yeni ay, yeni başlangıçlar, yeni olaylar, yeni insanlar, yeni durumlar demek. Demek ki hayatımızda çok önemli bir döngüye giriyoruz. Saros ailesinin yüz kırk yedi nolu e, döngüsü bu açıkçası. Güneş tutulması. Bu güneş tutulması da halkalı güneş tutulması deniyor adı. Halkalı olduğu için ilişkilerle alakalı, biraz yüzüğe benziyor çünkü görüntüsü yüzüğe benzediği için de e, özellikle ilişkilerden bahsetmek söz konusu oluyor açıkçası. otuz bir Mayıs iki bin üç dönemine gittiğim zaman ben kendim nişanlanmıştım o dönem. Ee, yeni bir hayata, yeni bir duruma, yeni olaylara başlamıştık. E, bu dönemde e, tekrar iki bin yirmi bire geldik. Demek ki ilişkilerimle, evliliğimle ilgili farklı döngüler, farklı olaylar yine yaşanacak. Hayatıma farklı meseleler girecek demektir. Siz de böyle bakabilirsiniz olaya. iki bin üç yılına bir gidin, orada neler yaşadınız, ne gibi olaylar başlattınız. Mesela yeni bir işe girdiniz diyelim. Şimdi işiniz yok, yeni bir işe tekrar girebilirsiniz. İş değişikliği yaptınız, belki yine iş, iş değiştirebilirsiniz gibi. Araba aldınız, araba değiştirebilirsiniz gibi bir takım meseleleri önünüze tekrar geri getirecektir. Olumlu yaşananlar için tekrar olumlu şeyler olacak. İkizler döngüsü olduğu için bu hava ve ateş grupları için gerçekten olumlu meseleleri önümüze getirecek. Bu tutulmadan en çok zarar görecek burçlar da söylemesi çok kötü ama ne yazık ki yengeçler ve başaklar olacak. Onlar çok daha dikkat etmeleri gerekiyor. Biraz sonra sayacağım meseleler doğrultusunda özellikle. Bu dönemler özellikle aile, ailede yaşananlar, evlilik dönemleri, evlilikle ilgili ritüeller, merasimler, bu tarz şeyleri hayatımıza getirecektir. Terazi burcu yükseliyor. Terazi olduğu için zaten tekrar söylüyorum, ilişkileri anlatacak, ilişkilerle ilgili yepyeni gelişmeleri bizlere sunacaktır. Şimdi bu e, güneş tutulmasının üç buçuk yıllık bir e, sayfa açıyor önümüze. Ay tutulmaları, daha önceki ay tutulmasından da dinlemişseniz eğer altı aylık dönem açar. İşte bu güneş tutulması da üç buçuk yıllık bir dönem açıyor önümüze. Peki bunun için, yani bu Saros döngüsü için bu geçerli mi? Hayır, geçerli. Biraz daha e, daha hızlı gerçekleşecek, hızlı ölçekte olacaktır açıkçası. Neden derseniz? Çünkü ikizlerin enerjisi var. İkizler enerjisi sabırsızdır, acelecidir, kararları hemen verir. E, bu olaylar da bizim hayatımıza çok çok daha hızlı gelecek demektir. E, yine dört Aralık iki bin yirmi birde yaşanacak Yay burcundaki tutulmaya kadar, yani Haziran, Yay, Aralık dönemine kadar burada bir olaylar başlamışsa çok hızlı bir şekilde Aralık'a kadar sonuçlandıracağız demektir. Öyle bir etki var. Ya da bunların çok bariz bir şekilde ortaya çıktığını göreceğiz. Şimdi e, bu tutulmanın detaylarına inecek olursak, Bellatrix sabit yıldızının etkisinde gerçekleşiyor. E, Merkür tam geri hareketinde, üzerine de Bellatrix birlikte e, gelmiş yerleşmiş oluyorlar. Bellatrix e, çıkarcılık, ikiyüzlülük, ticari ahlaksızlık, gözlerle ilgili problemler, e, dolandırıcılık, sahtekarlıkla ilgili bir takım meseleleri önümüze getirecektir. Hem retro olduğu için çok geçmişten yaşanan bazı şeyleri de önümüze getirebilir, sonuçlanmamıştır. Bunların artık sonuçlanmasını da isteyecektir. Aldatma enerjisi, aldatılma enerjisi, yani çok da güzel bir enerjiye sahip değil açıkçası Bellatrix'in bu açı, bu enerjisi. E, dünyaya dönüp baktığımızda salgın hastalıkları ikizler hattı olduğu için salgın hastalıkları da e, volkan patlamaları, deniz e, yolculuklarında yaşanacak e, kazalar, denizde, denizle ilgili e, sıkıntıları önümüze getirecektir. Bellatrix e, Juno ile karşıtlık yapıyor. Bu da özellikle evlilik, evlilik merasimlerini de hem bir ortaya fazlasıyla çıkarıyor. Bununla ilgili de e, bir takım gelişmeler ortaya çıkacaktır. Bu ilişkinin e, anlaşma zeminine, ilişkilerin anlaşma zeminine, imza zeminine de kayacağını görüyoruz bununla birlikte. E, bazı e, durumların hak edilmişlik ödülünü verdiğini de göreceğiz açıkçası. Kıstırılmış bir burcun içinde olduğu için, yani İkizler Burcu e, tam olarak arada kaldığı için de bu enerjiyi çok çok daha üst seviyede, daha hızlı bir şekilde, daha yoğun bir şekilde önümüze getireceğini görüyoruz. Yine yurt dışını, e, yurt dışı ile ilgili meseleleri ortaya çıkaracaktır. E, çünkü dokuzuncu evde gerçekleşiyor. üç dokuz hattı. Bu da eğitimle ilgili, yurt dışı ile ilgili bir takım meselelerin ortaya çıkacağını, e, davaların ortaya çıkacağını, davalarla ilgili bir takım kandırılmaların, kıstırılmaların, yanlış yönlendirmelerin de ortaya çıkabileceğini görüyoruz. Mars ve Plüton burada karşıtlık yapıyor. Bu da çok önemli. E, güç savaşlarının ortaya çıkabileceğini, kışkırtma, mücadele, mücadele, kavgalar, kazalar, cinayetlerin de ortaya çıkacağını yine görüyoruz.
Bunun dışında Bellatrix aynı zamanda Amazon kadınlarını da ifade eder. Amazon kadınları olduğu için, ilişkilerden bahsettiğimiz için terazi burcu yükseliyor çünkü. Bu da Venüs'ün gözetiminde olan bir burç. Haliyle kadınları yine kadın cinayetlerini, kadınla ilgili meseleleri ortaya çıkaracaktır. Amazon kadın olduğu için kadınların daha lider, daha ön planda hareketlerini, bunlarla ilgili artık yazılı sözlü basında çok farklı e, demeç, demeçlerde bulunacak insanların olduğunu da görüyoruz. Yine medyada bir takım aldatmalar, kandırılmalar da görülebilir. Sosyal medya ile birlikte bir ilişkiyi hayatınıza girebilir. Ee, uzun zamandır beklediğiniz bir takım şeylerin artık sonuçlandığını bu sayede göreceğiz. Venüs ve Jüpiter yüceldiği burçlarda, e, ve Jüpiter zaten kendi yönettiği burcunda, yani Balık burcunda, e, Venüs de yüceliyor Yengeç'te. Bu ikisi arasında çok güzel bir üçgen var. Bunun sayesinde de şanslı birliktelikler, şanslı beraberlikler de hayata gelecektir. Yani herkes aynı şekilde böyle aldatılacak, kandırılacak diye bir şey yok. Buradan en zararlı çıkacak <laughs> burçlar ne yazık ki Başak ve Yengeç burçları. Onlar lütfen çok çok fazla dikkat etsinler. Özellikle imza atarken, birileriyle anlaşmaya giderken, sosyal medyadan birileriyle karşılaşıp görüştüğünde, tanıştığında sosyal hesapları varsa bunları çaldırabilirler gibi gibi birçok meseleleri hayatımıza getirecek açıkçası. Orb açısına baktığımızda on dokuz derece ikizlerde gerçekleştiği için beş derece artı eksi kuralından on dört ile yirmi beş derece arasında e, İkizler Burcu'nda bir gezegeniniz varsa sizi çok fazlasıyla etkileyecek. İkizler Burcu hangi evinize yerleşmişse o ev konularında fazlasıyla hareketlenmeler, o konuda fazlasıyla e, mücadele, efor sarf edebileceğiniz bir dönem açılıyor açıkçası sizler için. Dedikten sonra burçlarımızı neler bekliyor şöyle bir bakalım isterseniz. Koç burçları, kardeşler, yakın çevre, kısa mesafe ilişkileriyle ilgili önemli gelişmeler yaşanır. Ee, önünüze altı aylık bir dönemi açtı yine, yani sizin öyle diyeyim. Eğitim programları, yazı, yazılar, yazışmalar, anlaşmalar, e, mahkemelerle ilgili bir takım konular önünüze gelecektir. Ateş grubundan olduğunuz için şanslı gruptasınız. Buradaki gelişmeler özellikle kariyer hayatınızı olumlu yönde etkileyecektir. E, kariyeriniz ve aileniz arasında kalabilir. Böyle bir sıkışmanın içine de girebilirsiniz, bilginiz olsun. Sevgili boğalar, maddi kazançlarla ilgili önemli değişimler yaşanacaktır.
Ee, siz şanslı grupta değilsiniz. O yüzden lütfen imza atarken birileriyle buluştuğunuzda, görüştüğünüzde biraz daha dikkatli olun. Kardeşlerle, komşularla güç savaşlarına çekilebilirsiniz. Ee, kendi işinizi başlatabilirsiniz, yeni iş anlaşmaları yapabilirsiniz. O yüzden hani bu riskli grupta da az buçuk olduğunuz için, toprak grubu çünkü ister istemez bir takım sıkıntılar da getirecektir sizlere. O yüzden e, temkinli olmaya dikkat, e, özen gösterin. E, bir takım katakullilere de gelmeyin. Sevgili ikizler, sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Çok önemli bir döngü açıyorsunuz sizin hayatınızda özellikle. Ee, ciddi ilişkilere gidebilirsiniz, evliliğe taşınabilir, bebek bekleyebilirsiniz, bebek haberleri alabilirsiniz. Önemli güzel gelişmeler var açıkçası sizler için. Ee, uzun süredir beklediğiniz, bir türlü adım atamadığınız şeyleri artık bu dönem itibariyle gerçekleştirip başlatabilirsiniz. Lütfen gizli düşmanlara dikkat edin. Sevgili yengeçler, bahtsız yengeçler diyeceğim artık çünkü biraz sizi zorlayacak buradaki tutulma. Ee, sağlık kollarına dikkat etmeniz gerekiyor. Gizli anlaşmalar, gizli düşmanlar e, fırsat kolluyor açıkçası. O yüzden e, birinin canını yaktıysanız özellikle şimdi canınızın yanma zamanı. Ne yazık ki böyle söylemek durumundayım. Ee, o yüzden dikkatli olmak durumundasınız. Hastanede iseniz ya da hapishanedeyseniz, bununla ilgili sıkıntıların içindeyseniz burada biraz daha zorlanmanızı, zorlanacağınızı, biraz daha uzun bir süreç, bir nekahat döneminden geçeceğinizi gösteriyor açıkçası e, göstergeler. E, mahkemeler ve doktorlardan beklediğiniz o tam iyi e, sonuçları alamayabilirsiniz. Boşanma, ortaklıklarla ilgili ayrılmalar söz konusu olabilir. Ee, saklı gerçeklerin çünkü ortaya çıktığı, artık hiç kimsenin hiçbir şeyin de gizlenmediği, gizlenmediği bir dönemden geçiyorsunuz açıkçası. Dilerim ucuz atlatırsınız. Sevgili aslanlar, ateş grubundan olduğunuz için evet şanslı gruptansınız siz de. Umutlarınızın, hayallerinizin gerçekleşmesi için artık çok da fazla bir zamanınız kalmadı. Size gelen gelişmeler fazlasıyla güzel ve iyi olacaktır. Yurt dışı meselelerini çok aktive edecektir. Orada açılmayan, tıkanan bir takım şeylerin artık açıldığını ve rahatladığını, rahat bir enerjiye kavuştuğunu göreceksiniz. Sosyal çevrenizde hareketlilik kazanacaktır. Ee, sosyal medyadan hayatınıza yepyeni bir ilişki gelebilir. Hazırda mevcut ilişkinizi de çok farklı güzel bir hale dönüştürebilirsiniz. E, yurt dışından bir ilişkiyi bile hayatınıza gelebilir açıkçası. Sevgili Başaklar, siz de zorlanacaklar arasındasınız. O yüzden lütfen dikkatli olun. Güç savaşlarına çekileceğiniz bir dönem sizi bekliyor. E, sosyal medyada Sosyal medyadan para kazanıyorsanız, hesabınız varsa burada hesabınız çalınabilir. O anlamda lütfen dikkatli olun. Ee, nasıl tedbir alınıyor bilmiyorum ama burada biraz daha tedbir ve e, özen göstermelisiniz bu konuya. Arkadaş çevrenizden olumsuz etkiler alabilirsiniz. Anne baba sağlığına dikkat etmeniz gerekiyor. Onlarla ilgili bir takım gelişmeler ve sıkıntılar yaşanabilir. Aynı zamanda aile hayatında çatırdamalar, boşanmalar söz konusu olabilir. Ee, bir ayrılık yaşanabilir. Yapılan anlaşmaların şu dönemde hayatınıza gelen imzaların, hani iş, iş ortamında da atacağınız imzalara da çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Burada dolandırılabilir, kandırılabilirsiniz açıkçası. Lütfen dikkat edin. Sevgili teraziler, sizin e, burcunuzda yükseliyor bu e, yeni, güneş, <laughs> güneş tutulması yani yeni ay. Bu da haliyle sizi fazlasıyla olumlu yönde etkileyecek. Yepyeni ve güzel bir döneme giriyorsunuz. Sizin burcunuzda yükseliyor çünkü dediğim gibi anne baba arasında yaşanacak gerginliklerde orta yolcu insan olacaksınız. Ee, yeni ilişkiler, yeni imzalar, yeni anlaşmalar söz konusu olacaktır. Sizin için bir ilişkiyi bitirmek istiyorsanız tam zamanı. Açıkçası hiç kimseyle sıkıntıya girmeden, problem yaşamadan güzel bir şekilde bir ayrılık bile yaşayabilirsiniz. Yeni başlanacak ilişkiler için de son derece güzel ve olumlu bir zaman sizler için. Sevgili akrepler, kredi çekmek ya da başlamak için uygun bir zaman sizlere. E, para konusunda evet dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle borçlarınızı yapılandırırken bir takım evrakları kaybedebilir, bir takım şey hesaplamalar yanlış yapılabilir. Üzerinize tekrar böyle bir yük binebilir. O yüzden çok dikkatli olun para konusunda. Ani kayıplar, ölümler gerçekleşebilir. Ee, kredi ve borçlar konusunda dediğim gibi çok fazla e, incelemeli, e, inceleyip sık dokumalısınız açıkçası. Özellikle Aralık ayına kadar şu dönemi çok fazla <laughs> inceleyerek, biraz daha dikkat ederek geçerseniz zaten şanslı bir döngüye sahipsiniz. Bu şansınız da güneşin bu tutulmasında arkanıza alarak özellikle maddi konuda önemli gelişmeler, önemli fırsatlar da yakalayabilirsiniz. Yani avant, dezavantajı avantajı çevirebilirsiniz. Böyle bir enerjiniz var. Sevgili yaylar, bu tutulma sizi de çok fazlasıyla etkiliyor. Çünkü sizin tam karşıt burcunuz olan ikizlerde gerçekleşiyor bu durum. Eş ve ortakla ilgili yeni gelişmeler söz konusu olacaktır. Çocuk yapmak isteyenler için önemli bir zaman, önemli bir döngü. Gerçekten çok olumlu cevaplar alabilir. Eğer böyle bir tedaviniz varsa, bu yoldaysanız karşılığında güzel bir haber alabilirsiniz açıkçası. Ortak ya da eşten boşanmak istiyorsanız, ayrılıkla ilgili bir takım mevzularınız varsa bunlar çok çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşecektir. Siz bile anlamayacaksınız nasıl olduğunu. Önemli bir dönem, ilişkiye başlamak istiyorsanız da gerçekten güzel haberler, güzel olumlu gelişmeler de olacaktır. Sevgili oğlaklar, İş ortamı ve sağlıkla ilgili gelişmeler e, var. Bu da yorucu bir şekilde olacak açıkçası. Eş ya da ortakla güç savaşlarına girebilirsiniz. E, bir takım ayrılıklar, sarsıcı gelişmeler yaşanabilir. Ortağınızdan hiç beklemediğiniz haberler, hiç beklemediğiniz tavırlar da görebilirsiniz. Biraz sizi de zorlayacak açıkçası bu durum. E, iş ortamında yeni e, yeni alınacak durumlar, ortam, bununla ilgili yeni gelecek gidecek insanlara da çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Yakın çevreye sık sık ziyaretler yapabilirsiniz. Bu sene özellikle sizin yolculuk konusunda fazlasıyla önünüz açık, açıkçası fazlasıyla yolculuk yapabilirsiniz. Sevgili kovalar, bol para kazandığınız, sorumluluklarınızın da bir o kadar arttığı bir dönemdesiniz açıkçası. Ee, güzel bir zamana kapı açtınız. Zaten Satürn'de Satürn'de ağırlıyorsunuz şu dönemler. Evet, sorumluluklarınızın fazlasıyla arttığı bir dönem. Ee, yine yeni sevgili hayatınıza girebilir. Onun sorumluluğunu alabilirsiniz. Bunu sosyal medyadan da getirebilir sizin hayatınıza. İş ortamında yeni alınacak kişiler, insanlar güzel gelişmeler getirecek, bereketli insanlar olurlar inşallah. Evcil hayvan, hayvan alabilir. Onun bakımıyla ilgilenebilirsiniz. Böyle bir gelişim var sizin için. Ve sevgili balıklar, fazla duygusal, kurban psikolojisine çekilmiş bir halde görüyorum sizleri. Buradan biraz uzak durun lütfen. Özellikle sevgiye, sevgiliye adanmışlık haliniz var ki bu da bir takım şeyleri görmenizi engelliyor. Bu anlamda biraz daha gözünüzü açmalı. E, bu enerjiden biraz daha olsun çıkıp dışarıdan bakmalısınız. Çünkü hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Çok fazla emek sarf edip çok fazla da e, kendinizi paralayıp ziyan edebilirsiniz. O yüzden biraz daha uzak durun bu meseleden. Ailede önemli gelişmeler ve değişimler olacaktır. E, mal, mülk alırken lütfen attığınız imzalara çok çok dikkat edin. Yeni ay önemli gelişmeleri gebe, çok güzel fırsatlar da getirecek. Önemli kırılmalar ve dönüşümler de yaşatacaktır. Deprem etkisinde olaylar da getirecek ne yazık ki hayatımıza. E, dünyada özellikle e, deniz kazaları, volkan patlamaları, e, köprü kazaları, banka soygunu, e, hırsızlık, yolsuzluk, tren kazaları, cinayet, ne yazık ki hep cinayet e, şeklinde ortaya çıkabilir. Bunlarla ilgili yine zorluklar ve sıkıntılar yaşayabiliriz. Güzel zamanlar olsun, güzel şeyler yaşatsın, hayatımıza güzel e, döngüler getirsin inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.